İki şey Onu da alayım.
İki şey dağıttık.
Ha öyle.
Mesela dağ çileği tohumu.
Yok, onu almayacağım.
Sizin orada yetişiyor mu dağ çileği?
Mısır var mı? Dağ çileği tohumumuz yok. Dağ çileği yetişiyor. Biz e, bize yetiştiren Ordu'dan bir arkadaşımız,
Ben e, yardımcı olayım.
Hı hı.
yine bu tohum gönüllüsü bir arkadaşımız fide olarak getirdi. Biz onun dikimini yaptık.
Tamam. O, normalde bir tane veriyoruz ama.
Bu sene ondan alacağız.
Tamam.
Tohum var size, süpersiniz.
Evet.
Azman lahana bulmam lazım bir tane. Bir tane azman lahana.
Sizin seralarınız var değil mi?
Ee, açık alanımız da var, serada da var, evet.
Evet. Peki yaban mersini.
Yaban Mersin. on dokuz Mayıs Üniversitesi çok güzel çalışmalar yapıyor.
Yaban mersini. Tamam.
Ben de çalışıyorum.
Öyle mi? Ne
Öyle mi?
Buyurun.
kadar güzel. Ne kadar.
<laughs>
Buyurun bunlar.